Selamlar arkadaşlar. Cayır Cayır Futbol'a hoş geldiniz. Hafta sonu Galatasaray-Fenerbahçe derbisi oynandı. Galatasaray Kadıköy'de 3-1 net bir skor, net bir oyunla Fenerbahçe'yi yenmeyi başardı. Hafta boyunca Mourinho, gerçi Mourinho geldiğinden beri konuşuyor. Her zaman kariyeri boyunca da konuşan bir hocaydı ama burada biraz fazla uğraşmaya başladı. İşine odaklanması gerekiyor. Ben bunu daha önce de söyledim. Muhtemelen hani böyle Ali Koç bunu almış, demiş ki kardeş biz konuşuyoruz, bizi dinlemiyorlar. Sen gel konuş, belki senin sesin daha uzaklara gider falan da hani zannediyor ki herhalde dünya veya Avrupa Türkiye Ligi'ni çok umursuyor yani. Her neyse, oyunun biraz daha biz teknik taktik tarafına girelim. Ben genelde bunları konuşmayı pek sevmiyorum yani. Biraz daha böyle samimi tarafında yorumlar yapmaya çalışıyorum ama işin artık teknik, taktik, stratejik taraflarına geleceğimiz zaman ben Göztepe maçından sonra zaten Mourinho bu oyun yapısını, bu oyun mentalitesini değiştirmediği sürece Aralık ayını zor görür dedim. Ama herhalde kontratına güvendiği için Aralık, Ocak falan çok umrunda değil. Çünkü Göztepe maçında da bu sinyalleri verdi Fenerbahçe. Oyundan düşüşler, Dzeko'yu bu kadar uzun süre sahada tutmalar. O maçta da söylemiştim. Sen Dzeko iyi niyetli adam. 38-39 yaşında fark etmez. Adam profesyonel, kendine bakıyor. Fizik olarak, görüntü olarak iyi. Ama Dzeko prime döneminde de zaten çok tempolu bir adam değildi. Ve Dzeko hani artık 60'tan sonra düşüyor oyundan. Zaten maça kötü de başlarsa daha kötüye gidiyor. Hani tamam soğukkanlı takılmıyor pozisyonlara ama ister istemez şeyi görüyorsun Dzeko'da. Hani yapamadıkça daha fazla yapmak için inat ediyor biraz. Öyle bir huyu var. O çok belli oluyor. Tabii bu Dzeko'nun suçu falan değil. Bunu oynatan, ısrarla oynatan ve forvete ısrarla 20 milyon euroya En-Nesyri gibi bir kalası aldıran Mourinho'nun suçu. Sen bir adama 20 milyon euro ısrarla verdirtiyorsan bu adamı artık bir şekilde oynatacaksın. İlk 11'e sokacaksın. Galatasaray maçına özellikle hazırlayacaksın. Adamlar gitti Osimhen'i aldı. İki maç üst üste direkt gelir gelmez oynattılar yani. Sen hala adam hazır değil, adam hazır değil. Dönüp bakıyorsun takımın genel yapısına. Geçen seneki 11'den, bunu gerçi herkes söylüyor sosyal medyada. Bir tek farklı olan Saint-Maximin. Onun yerine bir de sağ tarafta Tadic'i aldın. İrfan Can'ı oradan kestin. İrfan Can'ın yaratıcılığından, dinamizminden faydalanmıyorsun. Ferdi gibi bir adamı kaybettin. Oyunun kurulumunda ve atak yönündeki etkinliğini herkes biliyor. Dinamizmini herkes biliyor. Onun yerine Ferdi'ye oranla daha defansif, daha atletik ama yaratıcılığı daha sınırlı olan Oosterwolde oynuyor. Yani oyun gücü anlamında geriledin sen geçen seneye göre. Tadic'i sağa attın. O zaten orada ekside. Tadic sahadayken bu sefer Mert Müldür'ün etkinliği zaten yok. Osayi Samuel artık sakat mı yoksa Mourinho sözleşme durumundan dolayı mı oynatmıyor bilmiyorum. Yani bir sürü soru işareti var taktiksel olarak. Zaten Mourinho bir türlü Gerçi her maç farklı bir şey oynatmaya çalışıyor ama hani en azından keskin bir, belirgin bir oyun şablonun olur yani. Önde basmaya çalışsan Galatasaray'a bunu yapmaya hiç başarılı olamadın. Galatasaray daha başarılı oldu hatta. Amrabat'ı aldı. Bir de maç sonunda Amrabat işte çok çok iyi işte sahte stoper falan. Ya ne sahte stoper abi, sen o zaman Amrabat'ı niye aldın ya? Sahte stoper olsun diye mi aldın? Saçmalıktı. İsmail Yüksek çok kötü oynadı. Bu orta saha transferleri muhabbeti varken ben o zaman da söylemiştim. Bizim Amrabat'a ihtiyacımız yok diye. Bize daha hücum yönünde hem Fred'i alternatifleyebilecek hem de gerekirse Fred'i kesebilecek potansiyelde bir 8 numara lazım diye bunu ben dile getirmiştim. Çünkü hiçbir oyuncu her maç çok iyi oynamaz. Tamam, Fred geldiğinden beri 10 üzerinden minimum hep 8 oynuyor. 9-10, 9-10 oynuyor genelde. En kötü maçı 8 ama Galatasaray maçında 10 üzerinden 4-5 oynadı Fred. Buna da hakkı var. Yani her zaman iyi oynayacak diye bir şey yok. Sezon içerisinde sakatlıklar oluyor. Sezon içerisinde inişler çıkışlar oluyor. Yani bunlara alternatif hem yönetim yaratamadı hem Mourinho yaratamadı. Şimdi ben o zamandan beri diyorum bize Amrabat gibi bir adam İsmail Yüksek varken çok lüks. Tamam, İsmail Yüksek'in de alternatifi baktığın zaman yok. Ama gerçekten ihtiyacımız olan Amrabat. O zaman ben şunu derim kardeşim. Amrabat ve Fred'i oynatacaksan bu ikisinin önüne Szymański gibi bir adama hiç gerek yok. Yani Fenerbahçe bu kadar savunma oynayacak bir takım değil. Çünkü Szymański baktığın zaman 10 oynayan bir takımda 10 numara pozisyonunda oynuyor. Fenerbahçe'de 10 numara oynuyorsan kardeşim 9. dakikada o topu atacaksın, tamam mı? O topu bitireceksin. Santra yaptıracaksın rakibe. Koyacaksın çatala. Herkes evine diyeceksin. İşte Mertens onu yaptı. Orada tamamen bir kalite farkı var. Yani 35-36 yaşında Mertens sahada hiçbir şey yapmadı ama o Osimhen'in göğsüyle indirdiği topun aynısını mesela Dzeko indirse Szymański'ye, Szymański o golü yapamaz. O vuruşu yapamaz. Szymański orada ne yapar? Zıplayıp sert bir vuruş çekmeye çalışır ya da topu önüne indiği zaman sert vuruş çekmeye çalışır. Ama Mertens ne yaptı? Geldi tıkladı kalitesiyle. Orada golü yaptı işte. Yani orada belirleyici nokta 3. bölgede her zaman kalite ve beceridir. Orada artık atletik kondisyon, fizik kapasitesi falan önemli değil yani. O yüzden sezon başı yönetim deseydi ki kardeşim biz Talisca'yı aldık. Sen ister oynat ister oynatma. Bu adamın yaptıkları belli. Bu adam kaleye yakınken 30 metreden atar, 20'den atar, orta açarsın kafayla atar. Savunma arkasına gider koşar. Tamam, çok fazla savunma yapmaz ama sen Amrabat'la Fred varsa zaten oraya Talisca gibi bir adam koyman lazım. Yoksa o zaman ne yapacaksın? Tadic oynayamıyor mu sahada kardeşim? Szymański'yi çekeceksin kenara. Gel kardeşim kulübeye. Hem de güzel bir alternatifsin sen. Forvet'in arkasına Tadic'i koyacaksın. Tamam mı? Bu birinci seçenek. Tadic'i koyacaksın, sağa İrfan Can'ı koyacaksın. İkisi de yaratıcı. İrfan Can'ın şut gücü var, ortası var. Dar alanda adam geçme becerisi var. Aynı şekilde Tadic'in savunma arkasına top atar.
Ceza yayında topla buluşursa belki şut çeker. Normalde bildiğimiz Prime Tadic acayip şutları olan yani bir oyuncu. Ama Fenerbahçe'de o şutları geçen sene bir kere görebildik. Çok uzak mesafeden jenerik bir golü vardı. Yani en azından orada Tadic daha dengeli, daha yaratıcı, daha vizyonu açık bir oyuncu. Yani şut atamasa bile en kötü Saint-Maximin'e bırakır, İrfan'a bırakır, Dzeko'yla alver yapar, 2'ye 1'le bir şeyler yaratır. Ama Szymański'de o hiç yok. Szymański'de zaten bir first touch problemi var. Aman Allah'ım, ben bu first touch kelimesini hiç sevmem. Tamam, çok önemli bir şey ama yani bu kadar önemli <laughs> olduğunu tek gösteren oyuncu Szymański. Yani bazen öyle pozisyonlarda topu kontrol edemiyor ki. Mesela İsmail Yüksek bir top kapıyor. Buna pas atıyor. Topu kontrol etse işte 3'e 2, 4'e 3 yakalayabileceğimiz çok tehlikeli bir ataklar olacak. Szymański topu kontrol edemiyor. Bir dokunuyor 2 metre açılıyor. Bir dokunuyor taça gidiyor falan. İşte havadan gelen topu kontrol edip şut çekebileceği bir pozisyon oluyor. Kontrol edemiyor. Ayağına çarpıp rakibe gidiyor. Yani gerçekten first touch'ı falan çok kötü. Tamam koşuyor, ediyor, iyi niyet, dinamizmi var. Tamam kardeşim, çek kenara. Fred mi yoruldu? Oyuna sokarsın. Tadic mi yoruldu? Oyuna sokarsın. Sağ kanadın mı yoruldu? İrfan mı yoruldu atıyorum. Oraya sokarsın. Yani 3 pozisyonda da değerlendirebilirsin Szymański'yi. Elin yedek kulübeni güçlendirmiş olursun. Yeri geliyor sola atıyorsun Szymański'yi. Saint-Maximin mi yoruldu? Onu çıkarırsın. Yani Maximin, Tadic, İrfan Can üçlüsü çok daha yaratıcı ve rakip tarafa, atak tarafına daha fazla çeşitlilik getirecek bir üçlü. İkinci seçenekte Tadic'i illa sağda mı oynatacaksın? O zaman forvet arkasına İrfan Can'ı koy be kardeşim. Bir dene yani. Bu adam kariyerini prime noktasını 8 numarada oynadı. 10 hücuma kıvrılan 8 numara. Koy 10 numaraya, ceza sahası dışından şut atar, araya atar. Yine dar alanda ince bir çalım atar. Sana penaltı kazandırır. Tehlikeli noktada frikik kazandırır. Ama yok yani Mourinho gerçekten hala oyuna böyle bakıyor. Tadic'i işte illa Saint-Maximin'i çıkarınca Tadic'i sola atıyor. Zorundaymış gibi. Anlamadığım diğer bir nokta, Saint-Maximin neden ısrarla sağ kanatta denemiyorsun? Yani sağ kanada Saint-Maximin'i koyduğun zaman adamın oyuncu eksiltme becerisi mi yok olacak? Bir anda Saint-Maximin şey mi olacak? Kötürüm mü olacak yani? Bunları ben gerçekten anlayamıyorum. Mourinho neden bunları denemiyor? Bu hafta sonu lig maçında radikal bir şeyler kesinlikle yapması lazım. Artık kimi keser ne yapar ama böyle saçma sapan şeyler değil. Mesela nasıl diyeyim? Oosterwolde'yi kestim, Kostic'i koydum veya ne bileyim işte Çağlar'ı kestim, stoperi işte Djiku Becao yaptım falan gibi değil yani. Yani o hücumda, çünkü bizim olayımız hücumda şu an sıkıntı. Geride o kadar sıkıntı yok. Orta sahada Amrabat Fred'i artık oynatmaya başlat. İsmail Yüksek son maç gerçekten felç gibiydi yani, böyle maça başlarken hani heyecandan tansiyonun nabzın çıkar ya. İsmail Yüksek öyle değildi. Yani tansiyonu 7'ye 4 falan gibi böyle yüzü kireç olmuş falan. Panikten böyle hani bitmiş gibiydi yani. Gidiyor ön tarafa bir baskı yapıyor. Sonra geri gelemiyor. O orta alan zaten yaylaydı. Yani Sara topu alıyor, 10 metre top sürüyor. Hiç karşılayan yok. Mertens alıyor gidiyor. Orta saha yayla olmuştu.
Stoperler de biraz geri çekildi. Osimhen'den çekildikleri için geride boşluk vermeyelim diye. Stoperler geri çekildi. Orta saha öne gitti. Orada böyle 15-20 metre sürekli bir boşluk vardı yani. 10 metre en az hep bir merkezde boşluk vardı. Zaten kanatlara hiç gitmedi Galatasaray. Yunus'u da merkezde o half space'lerde, içlerde çok kullandılar. Çok etkili oldu. Ya bunları işte değerlendirmek lazım. Ama tabii yani biz ne söylersek söyleyelim sonuçta. Beni kaç kişi dinliyor kardeşim? Dinleyen belli yani. Şimdi Mourinho ile ilgili biraz daha konuşacağız. Bu arada yönetime geleceğim de yönetime gelene kadar bu ince detayları konuşuyoruz. Taktiksel şeyleri konuşuyoruz. Mourinho'nun şöyle bir sıkıntısı var. En son bu Habertürk Spor'a yaptığı röportajda ben diyor 10 sene daha hocalık yapacağım. Yani şimdi Mourinho'nun şuna bir karar vermesi lazım. Şimdi sen zaten düşüş dönemine geçmiş bir hocasın. Roma'da Konferans Ligi'ni aldın. Yani zaten Roma'ya gelmen İtalya Ligi'nin 5. 6. takımısın yani orada. Şampiyonluğu oynayan bir takım değil Roma. Hiçbir zaman bir kere ben Roma hayatım boyunca sadece Batistuta Totti döneminde şampiyonluğu oynadığını gördüm. Starların olduğu bir dönemde zaten o sene şampiyon oldular ve dağıldılar. Ondan sonra şampiyonlukları yok. 25 sene falan geçti. Roma atıyorum nasıl diyeyim Türkiye'nin işte Bursaspor'u gibi bir şey yani baktığın zaman. Trabzonspor bile değil yani. Düşüşe geçmiş bir hocasın. 10 sene daha hocalık yapacağım diyorsun. Fenerbahçe'ye gelmişsin. Avrupa'nın 5 büyük liginin dışındasın. Tamam seni takip ediyorlar ama sen Türkiye Ligi'nde şampiyon olamazsan kardeşim seni Avrupa'dan orta sıralardaki takımlar bile bir daha almaz yani. Mümkün değil almaz ve buradan gidersin ya Arabistan'a gidersin ya dersin ki ben köyüme döneyim, Portekiz'e gideyim. İşte orada tanrı gibiydim dersin ya da işte Amerika'ya falan gidersin. Yani Mourinho'nun bunda bir karar vermesi lazım. Ne yapmak istiyor? Kariyerinin geri kalan 10 senesini nerede geçirmek istiyor? Buna bir karar versin. Yani şimdi ben Ancelotti'ye bakıyorum. Mourinho'dan daha yaşlı bir hoca. Adam her maça jilet gibi çıkıyor kardeşim. Mourinho maça çıkıyor. Sanki hani böyle antrenman maçına gelmiş gibi falan. Salmış. Yani o karizması gitti yani biraz. O karizması yok. O yüzden kendisi bir karar versin. Kendine de dürüst olsun. Bize de dürüst olsun. Radikal karar alıyorsa da dediğim gibi mesaj vermek için mi yapar? Yani oyuncuları artık burada tabii ince bir çizgi var. Oyuncular hocaya böyle bir, yani oyuncular takarsa hocaya, hocayı gönderir her türlü. Sen şimdi bir anda o radikal kararları alacağım diye de saçma sapan şeyler de yapamazsın. Orasını da ben bilmeyeyim be kardeşim. Yani senede 25 milyon euro ben almıyorum yani. Bu kadar şey söylüyoruz zaten. Oluyor. Yani bizim En-Nesyri'ye de ihtiyacımız yok. Amrabat gibi oyuncuya da ihtiyacımız yok dedik. İşte sağ kanatta, sağ açıkta. Bunu ben sezon başından beri geç. Son 3 yıldır söylüyorum. Bizim sağ hücumda yani oyunun fark etmez sağ sol değil ya. Kanat forvette takımı mesela Galatasaray maçı 2-0'a geldi ya o anda takımı ayağa kaldırabilecek bir oyuncu lazım bize. Yani hırsıyla mı olur? İşte mesela en son buna örnek ben keskin örnek Kuyt vardı.
Kuyt'tan sonra da Valencia vardı. Valencia hani liderliğiyle, hırsıyla değil de inatçılığı ve tamamen şuursuzluğuyla yapıyordu onu. Böyle bir anda işte hani Valencia oyundan hiçbir zaman kopmuyordu mesela. Ne olursa olsun. Yani o hırsı, inatçılığı, o denyoluğu bir şekilde olmadık yerlerden gol çıkartıyordu. Çok netleri atamıyordu ama hiç olmadık yerden bir gol çıkarıyordu veya takım geri düştüğünde bir şey yapıyordu. Zorluyordu, o golü atıyordu. Kuyt da mesela. İşte bunda Kuyt'tan önce Tuncay Şanlı vardı. Musa Sow vardı. Yani böyle bize liderliği olan, hırslı, işte en az 14-15 tane net gol atabilecek bir kanat forvet lazım. Bu golü de nasıl diyeyim yani olmadık pozisyonlarda böyle en az 10 tane falan gol atacak. Ne bileyim lan oradan o gol olur mu falan diyeceksin yani. Hani ulan ne gol attı falan. Hani böyle mesela İrfan Can'ın geçen sene attığı gollere bak. Çoğu yani atıyorum 15 gol attıysa 10 tanesi zaten tahmin ediyorsun İrfan'ın atabileceği goller. İşte çeker vurur, işte oradan vurur, buradan vurur. O da olacak zaten. İrfan Can da var elinde ama bir tarafta da işte mesela Saint-Maximin Galatasaray maçına çok iyi başladı ama işte bitirme sorunu var. İşte onları bitirecek, anladın mı? Saint-Maximin ilk 15 dakikada yani 4-5 tane pozisyon yarattı ama pozisyonların sonucu yok. Yani pas attığı adamlar da bitiremedi veya gitti gitti oradan 2 kişiyi 3 kişiyi geçti. Bizimkiler Maximin'i izliyor. Pozisyona uzak kaldılar. Maximin içeri çevirse de rakibe gitti. Mesela orada gidecek abi bir şekilde bitirecek, anladın mı? Ya da işte çıkartacak, o golün olmasını sağlayacak. Öyle bir kanat forvete ihtiyacımız olduğunu da söylüyorum ben senelerdir. Artı orta sahada Amrabat gibi değil de bize, onu da söyledim. 8 numarada sıkışan oyunda bir anda 25-30 metreden çıkarıp saplayacak bir oyuncu lazım. Yani hem yaratıcılığı olacak hem temposu olacak. Yani Fenerbahçe tarihinden örnek vermek gerekirse işte Appiah buna en iyi örneklerden bir tanesi. Raul Meireles buna örnek. Christian Baroni buna örnek. Yani işte Emre Belözoğlu var. Emre Belözoğlu'nu örnek olarak göstermek istemiyorum. Çok skorer bir oyuncu değildi Fenerbahçe'de. Yani bu tip, yani buna en yakın ben Meireles tipinde bir oyuncu tercih ederim. Çünkü hem oyunun kurulumunda hem temposu ileri geri, mücadeleden kaçmayan, sıkışan oyunda hiç beklenmedik anlarda uzaktan şutlarıyla bir anda oyunun seyrini değiştiren oyuncu. Öyle bir 8 numara lazım bize. Ama onu da almadılar. Amrabat aldılar. Kardeşim o zaman dediğim gibi en başta Amrabat'la Fred'le oynayacaksan Amrabat zaten oranın yükünü çekecek. İsmail Yüksek'ten daha sağlam duran bir adam. O zaman koyacaksın ileriye Talisca gibi işte veya daha gole yakın senede 15 işte 15 gol 10 asist yapan bir 10 numara koyacaksın yani. Yani Szymański değil yani. Bizim ligde 10 numara oynayacak adam Szymański değil. Yani bak Tadic bile olur, İrfan Can da olur ama Szymański maalesef olmaz. Onun dışında yönetime gelecek olursak Yönetimle ilgili zaten benim 24 Mayıs'ta yayınladığım bir video var. Seçimden önce Ali Koç'un yaptığı açıklama vardı ya hani öyle bir kadro kuracağız ki söz vermemize bile gerek kalmayacak dediği. Ben onun arkasından söyledim. Yani ben buradan şunu anlıyorum demiştim. Yani öyle bir kadro kuracağım ki baktığın zaman zaten şampiyon olamayacağını anlayacak herkes. O yüzden de söz vermiyorum. Çünkü şampiyon olamayacağız anlamına geliyor dedim bu benim için. Şu an görüntü onu gösteriyor zaten. Ben olduğum sürece Fenerbahçe'yi şampiyon yapmazlar diyen bir başkanın da şampiyonluk için söz vermesi ahmaklık olurdu. Söz de vermedi o yüzden. Buradaki en büyük sorun 6 sene hiç başarılı olamamış, hiçbir başarısı olmayan başkana gitme sana muhtacım diye şarkılar söyleyen o andaval kongre üyeleri, şakşakçılar, Fenerbahçe'nin kaderini belirleyen o şakşakçılar işte. Niye istifa etsin ki Ali Koç? Ben ne bok yersem yiyeyim mesela düşün. Bir ne yaparsam yiyeyim beni hep alkışlıyorlar. İstifa eder misin? Hayatta etmez. Edecek hali de yok. Onun dışında Acun çıkmış maçtan sonra diyor ki işte iyi oynadık falan. Gelecek için umutluyuz. Baba nereye umutlusun ya? Ulan yani ne iyi oynadın, nereye iyi oynadığın ne var ben anlamıyorum. Gerçekten Türkiye'deki en büyük sorun bu zaten. Herkes futbolu çok iyi bildiğini zannediyor. Zaten senelerdir de bizim problemimiz bu. Herkes futbolu çok iyi bildiğini zannediyor. Ama gerçekten bilen olsaydı biz hala bu konumlarda bunları konuşuyor olmazdık. Bir de böyle yüzü kıpkırmızı olmuş. Aslında biliyor iyi değil. Ama oradaki o şeyden kurtulmak için, baskıdan kurtulmak için bir an önce diyor ki biz iyiyiz. Bir sıkıntı yok. İşte bir maçta şampiyonluk gitmez. Diyor abi sen <laughs> hala anlamadım. Kaç kere sen son maçta şampiyonluk vermiş bir takımsın ya. Nasıl bir maçta şampiyonluk gitmiyor? Sen son maçta 3 kere şampiyonluk kaybetmiş bir takımsın. Hala bunu nasıl yani söyleyebiliyorsun? Hala nasıl bunu idrak edememişsin? Yani 3 kere son maçta şampiyonluk kaybetmişsin. Onun dışında Emre Belözoğlu varken Sivas'ı kendi evinde yenemediğin için bir şampiyonluk da öyle kaybetmişsin. Geçen sene kendi sahanda Alanya'yı veya Samsun'u yenmiş olsan belki de şampiyon olacaktın bir maçla. Ve hala yani sen nereden baksan 5 kere, nereden baksan değil tam olarak 5 kere bir maç yüzünden şampiyonluk kaybetmiş bir takımsın. Ve hala diyor ki bir maçta şampiyonluk kaybedilmiyor, bir maç şampiyonluk kazanılmıyor. 5 puan da geriye düşüyorsun. Kendi sahanda 3-1 yeniliyorsun. Yani gerçekten taraftarla taşak geçsen bu kadar olmaz yani. Mesela deseler ki yönetime Fenerbahçe taraftarıyla taşak geçin siz deseler ve otursalar düşünseler nasıl taşak geçebiliriz diye önceden bir yıllık plan yapsalar, böyle olimpik plan yapsalar veya gerçekten bunları yapmak akıllarına gelmez. Yani doğaçlama olarak yaptıkları şeyler, şuursuzluklar taşak geçmenin de ilerisinde bir durum yani farkında değiller. Burada taraftarın bir suçu yok. Tamamen kongre üyelerinin suçu var. Alkışladıkları için, gitme sana muhtacım diye bağırdıkları için ve tekrar tabii Ali Koç'u seçtikleri için suç onların. Onun dışında geçen sene de Ali Koç'a yönetime yetki verdiler ya ve bütün taraftarlar takımın ligden çekilmesini istedi. Dünyanın dört bir yerinden insanlar geldi stada. 35 bin kişi geldi, kongre üyesi falan.
Yine kongre üyeleri. Orada Ali Koç'a çekin diyor artık taraftarlar, kongre üyeleri. Ali Koç yemiyor. Orada yanlış hatırlamıyorsam bir tane taraftar şey demişti. Hani başkanım bizi buraya niye çağırdınız ki? Biz zaten takımınızı çekin diye yetki vermişiz. Verdik, hala ne anlatıyor? O adamı susturuyor falan. Yani bu zihniyet bir yerden tanıdık gelmiyor mu abi? Yani bu mu Fenerbahçe? Bu mu Fenerbahçe Cumhuriyeti? Bu mu demokratik, laiklik ilkelerine bağlı Fenerbahçe? Yani bu hani Fenerbahçe'nin tam aksi yönündeki iktidarın hareketleri değil mi abi? Biraz gerçekçi olun yani. Yani bu biat, ne yaparsa yapsın alkışlama. Yani bu kongre üyelerinin bu yavşaklık seviyesi, bu kaypaklık seviyesi kime benziyor yani? Ama tabii bunlar bu yapıda insanlar oldukları için kendilerinde bir suç falan, ne bileyim bir vicdan azabı, üzüntü olduğunu zannetmiyorum hiç. Gene gerçek Fenerbahçeliler, taraftarlar, o stada gidip, gerçi stada giden taraftar da demiyorum artık. Stada giden taraftar çünkü bir enteresan bir kitle olmuş. Orada sadece kale arkasında götünü yırtan bir tayfa var. Onlarla çok minimal bir kitle. Ben mesela bu Galatasaray maçında bir küfür rekoru kırılır diye düşünüyordum yani haklı olarak. Yani Okan Buruk'a, Batshuayi'ye, ne bileyim genel olarak Galatasaray'a, son dönemde Galatasaray'ın yaptığı şeyler, ortaya çıkan şeyler, işte yolsuzluklar, zartlar, zurtlar. Yani bir bayağı bir böyle Galatasaray'a sürekli böyle bir 90 dakikanın 60 dakikası böyle küfür, kıyamet, ne bileyim işte bir meşale atmalar, bir şeyler falan bekledim yani. Bayağı böyle bir agresif bir taraftar bekledim ama hiçbir şey yoktu. Adamlar lay lay lom yaptı. Gayet böyle barışçıl bizim taraftarlar da. Ya hiçbir şey yoktu yani. Gerçekten taraftar Fenerbahçe'nin o yıllardır süren Ali Koç gelene kadar ki o taraftar kitlesinden eser yoktu. Şimdi Fenerbahçe Trabzon deplasmanına gidecek. Bizim oyuncular hangi psikolojiyle oraya gidecek bir düşünün. Ondan sonra Trabzonlar da Fenerbahçe'ye gelecek Kadıköy'e. Onlar da hangi psikolojiyle gelecek bir düşünün. Onlar diyecek ki lan biz zaten geçen sene orada gittik bunlara vurduk. Lay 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 lom yaptık. Eğlendik, zıpladık. E bunlar şimdi buraya gelecek. Zaten geçen sene olay oldu. Götlerinden tırsacaklar. Yani ne kadar sağlıklı futbol oynayabilecek ki? Ama senin sahana gelen herkes gayet rahat. Galatasaray bir saniye bak dakikayı geçtim. 98 dakikanın bir saniyesi panik yapmadı ya. Bir saniyesi eli ayağına dolanmadı. Ne bir tribün baskısı hissetti. Ne bir oyuncuları gaza getirecek bir heyecan vardı. Bizim oyuncular coşku yapamadı ya. Kadıköy'e gelen şey diyor artık. <laughs> Vurur döneriz. Kadıköy hatırası çektiririz döneriz. Olay buna döndü yani. Yani Kadıköy'deki taraftar artık osuruk yani. Yapacak bir şey yok. Bunu yapan da yönetim. Başkası değil. Yönetim bu hale getirdi. Yani genel olarak Fenerbahçe'de problemler çok büyük. Bu problemleri bir anda, bir haftada, bir maçta aslında ortadan kaldırabilir Mourinho. Bir sonraki maçta gidersin, çatır çatır oynarsın, atarsın 5 tane, bakarsın yoluna. Derbiler olacak, Beşiktaş derbisi olacak, Trabzon derbisi olacak. Bunların hepsini atlatman lazım. 5 puan geridesin artık. Sen geçen sene Galatasaray'ın 5 puan gerisine hiç düşmemene rağmen şampiyon olamadın.
Gittin Sivas'ta alakasız bir penaltı çaldılar. Şampiyonluğun gitti. Kendi sahanda hiç beklenmedik beraberlikler aldın. Şampiyonluğun gitti. Bunların olmayacağının da hala garantisi yok. Şu oyuna baktığın zaman her şey tabii ki Mourinho'nun elinde. Yönetimin zaten istifa edeceği yok. Onlar zaten istifa etmeyecekler. Aziz Yıldırım, Aziz Yıldırım diye çağrılar yapıyorlar. Aziz Yıldırım zaten sene başındaki o sulhtan dolayı, o barış ortamından dolayı şu an çıkıp yönetime sallamayacaktır da. Çünkü o olgunluk seviyesine gelmiş, onu gördük yani. Ali Koç'la oturup karşılıklı yaptıkları röportajda artık ne boksa. Anca ne olur? Kongre üyeleri, divan kurulu mu artık erken seçim kararı diye bir şey alabiliyorlar mı? Öyle bir şey yapılabiliyor mu? Onu yapabilirlerse, götleri yerse ki hiç zannetmiyorum. Öyle bir şey olursa erken seçim olur. Ki olması gereken o bence. Erken seçim yaparsın, bir anda başkanın değişir falan. Ondan sonra yoluna bakarsın. Getirirsin Aziz Yıldırım. Aziz Yıldırım devre arasında sana iki tane dünya yıldızı getirir. Mourinho'ya der ki kardeşim o işler Türkiye'de böyle olmuyor. Sen o yalı çocuğuna bakma der. O bu işleri bilmiyor. 6 senedir geldi takımın anasını sikti der. Mourinho'yu güzel de bir kıvamına getirir. Mourinho'ya der ki sen de şampiyon olamazsam senin de sikerim der. Anladın mı? Mourinho der ki ulan bu nasıl bir manyakmış amına koyayım. Biz İtalya'ya gittik böyle hareketler görmedik. O görür neyin ne olduğunu. Çünkü Türkiye'de böyle kardeşim. Bak Dursun Özbek'e, bak Galatasaray yönetimine, her türlü yolsuzluğu, her türlü illegal işleri yapıyorlar. Ama futbolda sahada başarılı olduğun zaman her şey unutuluyor kardeşim. O yüzden sen de getireceksin tekrar Aziz Yıldırım gibi bir adam. Bu işin her türlü cambazlığını, çakallığını bilen adamı getireceksin. Ondan sonra bakacaksın yoluna. Çünkü Ali Koç hiçbir şekilde, Ali Koç zaten seçim zamanında da söyledim. Aziz Yıldırım ağzına almasaydı Mourinho ismini Ali Koç getirmeyecekti Mourinho'yu. Bu net yani. Bunu zaten herkes biliyor. Mourinho'yu da getirmeyecekti. Getirirken bile işte 2 yıllık 45 milyon euroya mal olacak falan diye hani böyle şey yapıyor, şov yapıyor falan. Hani bir yandan da şey diyor hani aslında sıkıntı. Paramız mı yok demeye getiriyor. Anlamadım da o zaman. Yani maliyeti dile getiriyor falan. Ama bir yandan En-Nesyri gibi bir kazmaya 20 milyon veriyor falan. Sen 20 milyon ona vereceksen git Talisca'ya yıllık 10 milyon ver. Gelsin burada oynasın abi. Ne yapacak? Adam zaten gelmek isterdi yani. Sen orada 13 alacağına yılda burada 10 alsın. Burada oynar. Avrupa'da da oynayacak. Hiç fark etmez ya. 20 milyona ne adamlar getirirsin sen. Ama yok işte. Evet. Bugünlük aklıma gelen konular bunlar. Konularımızı böyle bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.